Kara Tahta dizisinin yeni bölümünde Irmak artık Bekir'in gerçek yüzünü gördü ve Bekir'den korkmuyor, sözlerini hiç esirgemeden söylemekten çekinmiyor. Irmak ilk aşkı Atlas'la birlikte olabilmek için her şeyi yapacaktır. Atlas'ın zor günlerinde ilk destekçisi her zaman Irmak olacaktır. Bekir'in takıntılı aşkı Bekir'i daha da kötü planlar yapmaya itecektir ve Bekir Irmak'tan kolay kolay vazgeçmeyecektir. Ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.